Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu ne Recep?
Clean Bulk nasıl yapılır?
Evet arkadaşlar, Clean Bulk hakkında konuşmak istiyoruz. Çünkü çok sorular aldık sizden ve sormuşsunuz hani Clean bulking üzerine ne düşünüyorsunuz, nasıl yapılması lazım, bunları bu videomuzda konuşacağız. Bugün Reco ile beraber yanında kahvesini almış, ben de kahvemi aldım arkadaşlar. Burada bugün hatta bizim cheat day'imiz.
Evet, cheat day yaptık bugün. Pazartesi oldu, cumartesi olduğu için arkadaşlar cheat day yaptık bugün. 2 hafta ara vermiştik. Evet, şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Clean bulk nasıl yapılır? Arkadaşlar öncelikle bildiğiniz gibi biz kalori hesaplaması videosu yapmıştık Resul.
Evet arkadaşlar, komple kalorinizi hesaplayabilirsiniz. Yapmayan o videoya baksın ve kalorisini ilk başta hesaplasın.
Evet, şimdi ben size burada bir misal vermek istiyorum arkadaşlar. O kalori hesaplamanızda diyelim %20 yükseltiyorsunuz ya da kilo almak için %20 o kalorinin üstüne koyuyorsunuz. Misal veriyorum, sizin burada kaloriniz 4000 kalori çıktı kilo almak için yani, ama bu 4000 kalori Resul anlatsana bir nasıl alınması lazım yani clean bulk yaparken o 4000 kalori.
Arkadaşlar evet, şimdi böyle düşünmeniz lazım. Ben size burada bir örnek vermek istiyorum. Hani benden bunu herkes tartışabilir. İsterse doktor olsun, isterse ne bileyim besin hakkında tecrübesi olan birisi, bunları hepsini benden tartışabilirler. Yani diyetisyen demek istedim. Burada arkadaşlar şimdi düşünmeniz lazım. Biz clean bulking yapıyoruz. Bunu Recep size de anlatacak. Hani neden tercih ettiğimizi, clean bulking'in faydalarını, avantajlarını ona Recep anlatacak. Ben burada size bir örnek vermek istiyorum. Şimdi düşünmeniz lazım. Siz diyelim, misal veriyorum, 4000 kalori yaptınız. Şimdi siz bu 4000 kalori, misal hadi 2000 kalori diyelim. Şimdi 2000 kalori ben size arkadaşlar makro hesaplamasına göre bakarsanız mesela diyelim hadi burada atıyorum şu an 200 gram karbonhidrat alacaksınız. 150 gram protein alacaksınız ve 50 gram yağ alacaksınız. Misal veriyorum sadece şu an. Şimdi arkadaşlar bunu herkes tartışabilir dediğim gibi. Ben size o 50 gram yağı mesela kızartma, patates kızartmasından neydi o?
Tulumba tatlısı kızartılıyor ya, onun yağından size 50 gram yağ verebiliriz diyelim misal.
Evet mesela neydi, ne yağdı?
Ayçiçek,
Ayçiçek yağı mesela, sıvı ayçiçek yağı. Ben size 50 gram o yağdan verebilirim. Şimdi karbonhidrat diyoruz. Karbonhidrat 200 gram. Ben size 200 gram yerine ne verebilirim arkadaşlar orada? 200 gram toz şekeri. Ve protein yerine kalitesiz protein verebilirim.
McDonald's'tan hamburger diyelim.
150. Evet, içinde ne bileyim karışımlar var, maddeler var.
Kalitesiz protein.
150 gram protein verebilirim. Misal verdim. Şimdi arkadaşlar üçünü canlandırabiliyor musunuz gözünüzde? 50 gram yağ var, kalitesiz. 150 gram protein var, kalitesiz. 200 gram karbonhidrat var, toz şekeri. Şimdi 200 gram toz şekeri karbonhidrat alacağınız yerine siz 200 gram yulaf, 150 gram Etten, sağlam bir etten veya balıktan veya tavuktan organik, kaliteli protein ve yağları atıyorum zeytinyağından, atıyorum avokadodan veya keten tohumdan, keten tohumu, Leinsamen, biliyorsun Recep, çok hem bayağı bir lifli hem de bayağı sağlıklı.
Ya, evet.
Yani bunlardan kıyaslamanız lazım. Bu şimdi clean bulking başlangıçları. Hani adım adım biz burada size hepsini birden anlatamayız. Bunu videolar şeklinde yapıyoruz ki siz de dediklerimizi anlayın ve dediklerimizi uygulayın diye. Yani bir videoda olmaz. Evet, şimdi faydaları ne? Avantajları ne clean bulking?
Şimdi yani Resul'ün demek istediği arkadaşlar burada, şimdi düşünün siz 3000 kaloriyi o dediği saydığı şeyleri kalitesiz kaynaklardan verebilir.
Reco?
Ve şimdi bir kişiyi yanına getirin, aynı kişi aynı karbonhidratları alıyor ama kaliteli kaynaklardan. Ve inanın ki bana o kaliteli kaynaklardan o besinleri alan kişi yani vücudu sonunda, yani bir proje isterseniz böyle bir proje de yapabiliriz, böyle bir ay boyunca aynı kaloriyle besleniriz. Yani birisini alırız, besletiriz ve ona işte çeşitli yağlardan kötü yağlar veririz ve sonunda arkadaşlar inanın bize o iyi beslenen kişi daha iyi gözükecek. Az yağ bağlayacak ve vücudu daha iyi parçalanacak.
Parçalanacak.
Evet, parçalanacak.
Evet. Evet, burada mesela hani clean bulking avantajları ne? Hani bazıları işte diyor dirty bulking yapıyorum ben. Dirty bulking'de daha iyi kaslan, hani daha çok hemen şişiyorum, kilo alıyorum. Hani çoğu bunu kilo ve kas sanıyor.
Evet, evet.
Halbuki öyle değil. Hani fazlalıkla su topluyor vücudunuz, birincisi bu ve fazlalıkla yağ topluyorsunuz arkadaşlar.
Ben evet. Evet. Yani arkadaşlar benim tecrübem, yani ben eskiden bildiğiniz gibi bayağı bir kiloluydum. Yani bu sporu yaklaşık 8 seneden beri yapıyorum. Resul 9 seneden beri yapıyor. Ve kiloluydum. Yani pis besleniyordum arkadaşlar. Pis besleniyordum derken işte annemin yaptığı tatları yerdim, pasta yerdim, kızartılmış patates yerdim. Yani böyle yani kalitesiz şeyler yerdim böyle. Normal bir tüketirdim. Göbekli birisiydim. Ondan sonra işte spora başladım, 4. senesinde olması lazımdı. Dirty Bulking yaptım. Dirty Bulking tabii ki böyle genişlersin falan, böyle daha iyi güce bir sahip olursun. Ama bir problem var arkadaşlar. Yani bunun amacını bir akıl mantık işi bu. Siz bunu neden yapıyorsunuz? Yani Dirty Bulking arkadaşlar, önce genişine gidiyorsunuz. Aynı bir kayayı düşünün. Kayayı. Kaya gibi oluyorsunuz. Ondan sonra birisi geliyor, o çekiçle mi diyorlar.
Evet, mesela
O kayayı şey yapıyorlar, böyle bir süsler yapıyorlar. O düzenliyorlar, forma veriyorlar.
düzenliyorlar, forma veriyorlar mesela.
Yani en son formu zaten bizim adımız Shredded Brothers, yani demek en son formu, estetik yani shredded, yani herkes yani bulking'i o yüzden yapıyor ki definasyona geçmeleri için, definasyon bölümüne yaz gelince.
Mükemmel bir forma sahip olmak yani. Ve evet mesela ve bulk'tan mesela bulk'tan yani bulking yapıyorlar ve bulk'tan böyle iyi bir hani bir kas kütlesi olması için bunlar bulking'e giriyorlar işte. Hani bulking'de ama dirty bulking vardır dediğimiz gibi ve clean bulking vardır. Arkadaşlar, bu sizin elinizde. Şimdi siz ya kolay yolu gidersiniz. Dirty bulking kolay yolu ama sonradan daha zorlaşırsınız. Veya siz clean bulking giderseniz ilk başta tabii ki zorlaşırsınız. Hani temiz beslendiğiniz için ve yavaş yavaş çıkar. Ama bu yavaş yavaş çıktığında da definasyonda daha da fazla kas kütlesi olur.
Evet, burada bir şey.
Hem sağlam kas kütlesi hem temiz kas kütlesi olur ve az yağ bağlamış olursunuz ve definasyonla da çok uğraşmış olmazsınız.
Evet, definasyon bölümünde yani ben zaten vücut, yani endomorf vücut tipine sahip olanlar, yani ben bildiğiniz gibi endomorf vücut tipine sahibim, vücudum hızlı yağ bağlıyor. O yüzden yani mantıklı değildir, yani dirty bulking yapmak mantıklı değildir. Clean bulking yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi definasyona, yani bulking'den sonra zaten definasyona geçmeniz lazım. O yüzden definasyonda vücudunuz fazla yağ bağlamasın. Yani dirty bulking'e nasıl arkadaşlar, ben size anlatayım. Vücudunuz gerçekten bayağı bir yağ bağlıyor. Yani %30'u aşıyor hatta böyle endomorflarda.
Evet.
%30'u yağ oranı %30'u aşıyor hatta. Ve definasyona girince arkadaşlar problem yaşıyorsunuz. Tabii ki o yağları hızlı yakıyorsunuz ama arkadaşlar yani çok zor, yani gerçekten zor, yani gücünüz ondan sonra gidiyor. Definasyon, low carb diyetini yapmanız lazım, koşturmanız lazım. Yani bizim size önerimiz clean bulking yapın arkadaşlar. O dediğimiz gibi misal veriyorum, o 4000 kaloriyi temiz karbonhidratla alın. Yani kompleks karbonhidratlı, uzun zincirli karbonhidratlarla alın. Kaliteli yağlar alın. Kaliteli proteinler yiyin. Sebze yiyin, salata yiyin, brokoli yiyin. Böyle temiz makros, mikros, onlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Tabii ki zor, yani kolay değil, zor ama dediğimiz gibi zoru başarmak en önemlisi arkadaşlar.
Evet, önemli olan zaten zor başlamak arkadaşlar. Evet, Recon da dediği gibi işte bu videomuzda sizlere biraz böyle clean bulking hakkında biraz konuşmak istedik ve konuyu biraz daha açmak istedik. Ve daha fazla videolar gelecek, clean bulking olsun, hatta bulking beslenme programları gelecek, makro hesaplamaları gelecek arkadaşlar. Bunların hepsi yavaş yavaş, yavaş yavaş inşallah gelecek. Dediğimiz gibi bizim de bugün cheat day'imiz, videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi bizi isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir veya
Facebook, Instagram arkadaşlar.
Periscope canlı yayınlar için. Daha demin mesela Periscope'da bir canlı yayın yapmıştık.
<laughs> Evet.
Reco patatesleri götürüyordu.
Cheat day'de işte dirty beslendik cheat day'de biraz arkadaşlar.
Yağlı kızartma. <laughs> Evet arkadaşlar. Bayağı olması lazım ya, ara sıra da yaptığınızda hani cheat day'inizde abartmayın tabii ki ama yiyebilirsiniz yani. Sonuçta biz de insanız. Evet arkadaşlar, her dediğimiz gibi videolarımız gelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Shredded Brothers.
Brothers.